Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün Aysel'le beraber mm2'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Aysel hoş geldin.
Hoş buldum.
O hoş bulmuş. Tamam hoş bulduysan çok güzel. <laughs> Bugün Aysel'le beraber bir challenge yapacağız. Gerçi challenge'ı ben yapıyor gibiyim ama her öldüğümde bir godly vereceğim.
Yes.
Evet, çok riskli bir şey yani, her öldüğümde bir godly vermek işler acısı. Hatta şöyle inventörümü bir kısaca bir tanıtayım. Tanıtmak yalnız. Şöylemsi. Aysel bu durumdan çok memnun.
Yes.
Yes.
Bedava.
Kaç ama yani bir kere ölürsen bir tane vereceğim yani, öyle düşün.
Yani.
Yani.
<laughs>
Hop. Bu arada videolar arası falan çok fazla kesme yapmayacağım. Yani çünkü <gasps> ay net bir oynanış olsun istiyorum. Bir çık git be.
Bana da güven.
Niye güveneyim?
<laughs>
Sen direkt godly almak için kesiyorsun değil mi? Ver ver. <laughs> Dökül.
Zaten direkt target atarım ki.
Baba hareketlere bak. Neyse sen git bir para topla da Aysel power alacakmış ama alamayacak. Daha 1000 lirası bile yok. Var mı?
Şu an 1000 olmuştur.
Ha, daha demin yoktu çünkü.
<laughs> Evet.
Birkaç el girdik şöyle elimiz birazcık alışsın. Biri öldü mü?
Mm-mm. Kimse.
Allah Allah.
Bir tane odada AFK var büyük ihtimalle o.
Bence de olur. Şerif falan olsaydım gidip vururdum ama maalesef. Ama bak şimdi Şerifken de ölebiliriz. Mesela yanlış kişiyi vurursam yine ölmüş sayılıyorum. Innocentken zaten bizi murder öldürecek.
Evet.
Diğer türlü de ölmelerimiz olamayacak zaten. Ya aklıma gelen başka hiçbir şey yok. Allah düştüm.
Şimdi aşağı atıyorlar.
Aha Şerif öldü, Şerif öldü. Son dakikada vurdum lan. Son saniye vurdum. Bir saniye kalmıştı.
<laughs>
Tamam, çok güzel. Bu arada coin'imiz full olmuş. 50 toplayabiliyoruz. Aysel de 40 toplayabiliyor. Bunun nedenini soranlar da vardı. Hemen onu da bir açıklayayım. Bende elit var. Bende elit olduğu için böyle olabiliyor. Bu kadar.
Ben fakir fukara.
Fakir fukara mı? Yok öyle demeyelim de biraz fuck fakirsin diye.
Hmm. <laughs> Öyle de.
<laughs> Çok değişik.
<laughs> Daha da yani gömdün.
Öleceğim ben. Ben ölmemem lazım değil mi benim? Bak haldır huldur milletin yanında geziniyorum ya.
Evet. Bir de öleceğim ben.
Ondan sonra aydınlanma yaşadım zaten. <gasps>
Şu bomba ne işe yarıyor? Dokunursam bir şey olur mu?
Hayır. Ay bu Allah'ım. Kesin bu. Değil mi? Elinde bug'lı bir şey var. Neyse tamam ben.
Evet, ben de o sandım.
Her neyse. O bombayı değersem bir şey olmuyor. Onlarla adamlar double jump falan yapıyorlar.
Aa,
Ya da onu işte prank bomb olarak geçiyor işte.
yeni yeni şeyler öğreniyorum.
Eşek şakası bombası yani, anladın mı?
Hmm.
English. Eşek. Evet buymuş.
<laughs>
Ah, hayır <laughs> hayır ya, hayır ya. Abi ah. Sıkıştım. Bir de vurdu mu?
Burada.
Çok çabuk vurdu lan.
Aysel gel.
<laughs>
Ya yani güzel kaçmıştım aslında ya. Görenler gördü, kapıya sıkıştım ya. Kabul et.
E bir daha at.
Nasıl? Bug'a mı girdi? Çok mutlu olurum öyle bir şey olduysa. <laughs> Şimdi sana ne versem ki?
Ver bakalım.
Çok dandik bir şey vermeyeceğim, merak etme de yani. Yani bu bak, bu çok değerli, şaka şaka lan, bu en değersizi biliyor musun? Seni keklerim ben böyle bir şey olsa.
Ben bilmiyorum ki.
Sen al, sana gavur set vereceğim.
Olur.
Ya. <laughs> Amaril lazerimizi verdik. Al, kabul et. Heh, tak bakalım bir.
Sakayım.
Tak.
Aa bu beni zıplatıyor.
Aa, vurdu.
Öf ya.
Zıplat bakayım beni de. Hopla ver çekirge. Biz ne yapıyoruz? Adamı üşüşüyoruz. Adam şok. Bugün video sonuna kadar yani bir daha ölmezsem sizle beraber bir tane kutu açalım mı?
Oo.
Ya da açmayalım, niye açıyoruz ya? Bana giriyor. <laughs>
<laughs> Açalım açalım.
Tamam hadi açalım. Tamam hadi, tamam lan, sizi mi kıracağım, tamam.
Aç. Aç.
Tamam lan.
Aç.
Şimdi değil, videonun sonuna diyorum.
Aç. Aç.
Video sonuna kadar eğer bir ölümü geçersem dedim. Bir ölümü geçersem, şu an ben bir kere öldüm ya. Bir daha ölürsem açacağım mesela.
Yani. <laughs> Bir şey demeyeceğim.
Şu an anlamaya çalışıyor, kavramaya çalışıyor.
<laughs> Hayır.
Ne dedi ya bu?
Bir şey diyecektim de vazgeçtim.
Neyse. Allah şükür ya Rabbim.
Aa.
Bismillahirrahmanirrahim. Aa, Aysel murder mı oldun?
<laughs> Öyle mi olmuş ya?
Git lan.
<laughs> Gel
Ya git be, target. <laughs> Target yalnız. Target atma.
Sargı. <laughs>
Bak bir de sensin değil mi? Sen misin?
Evet.
Aa niye?
Niye ki? Niye olmasın ki?
Niye?
<laughs> Ay.
<laughs> Ne oldu lan? Bir de ehe diye gevrek gevrek gülüyordun. He?
Öf ya.
Şimdi Aysel ölürse eğer bana bir tane galiba veriyor.
<laughs> Öyle bir şey anlaşmamıştık.
<laughs> Yok öyle bir şey yok. Ben vereceğim Aysel'e sadece. Çünkü video content'i benden.
Yani.
Adam akıllı map seçelim de ben ölmeyeyim. Bir yol hep.
Ben de bunu. <laughs> Burada deney yapmayı çok seviyorum.
Trade geldi. Trade geldi. Bakalım Heartblade. Heartblade bu arada çok şeker bence. Heartblade Play Winter's Age koydu ama istemiyorum. Çünkü gerek yok. Vurun lan şunu.
Vampir tak çok güzel.
Hangi vampir ya?
Kırmızı bir şey vardı.
Ha direkt gördüm. Allah seni vizyonsuz musun ya?
Hı hı. Bilmiyorum ki ben. <laughs> Random söyle.
Allah kendi kafama göre bir de takıyorum. Aa vurdular. Tam tekrar söyle ne takmamı istediğini.
Hemen.
Adam akıllı bak bakalım. Şöyle güzellerden bak. Böyle kırmızılardan bakma.
Bunu-
Böyle morlardan falan bak.
<laughs>
Ah hello falan diyorlar. Mut attım direkt. Evet.
Hmm, ya bilmiyorum.
Ya hadi ya.
E, Candle Flame tak.
Candle Flame sana takılı.
Mor.
Silah ne takayım?
Silah bekle.
Hadi geçmiş olsun.
<laughs> Onun Elderwood'un var yanında onun.
Lan onları zaten takıyordum.
Aa, onu da <laughs> değiştirme ben. Az önce kırmızı takıyordum.
Tamam.
Nasıl ne ara taktın?
Daha demin taktım, canım sıkıldı da.
Yuh. Bir de bana soruyor hem takmış.
Hop. Ya öylese taktım ben onu. Ben hemen dışarı çıkmak istiyorum. Ya. Üf. Aysel hep senin yüzünden. Sen öldün mü?
Ben attın. Hayır.
Ne bileyim.
Hayır.
<gasps> Öldü. Şerif öldü. Camp yapıyor. Aa, kız aldı yine.
Aldı.
Vuracak bu sefer.
O dışarıda bir sürü para var.
Al al. Al topladı.
<laughs> Ya
Ay şey topladı demişim. Vurdu.
evet toplayamadım ya. Çok moralim bozuldu.
Bir ben alamadım biliyor musun silahı? Bütün sülale aldı, bir ben alamadım.
Herkes elledi silah.
Aynen. Benim de şansım cidden bombastik değil mi gençler? Neyse ölmedim, hemen şu anda şükrediyorum. Sadece Aysel'e bir godly verdim. Çok moralim bozuk şu an. Çok da kullanırdım.
<laughs> Gavur set.
<laughs> Doyasıya, doyasıya kullanıyordum ben onu. Tipe ve abi de görmemiş hemen takmış.
<laughs> Tak dedi.
Yok yok tak tak.
Allah Allah.
Senin bayağı şeyde uyumuş ya. Şey taksana ya. Eternal 4 mi ne varsa ya onu taksana mavi mavi. Lacivert'te mavi olsun sende de hiç valla.
Ah,
Tak bakıyoruz. Heh bak güzel oldu.
bunu diyorsun.
He. Diğerkine göre daha iyi oldu.
O
Şükür. Şükür.
bir şey oldun.
Hayır bu arada alakası yok. Çok iyi bir yerde doğdum. Beni asla bulamayacaksınız o yüzden dedim.
İnanmadım.
Ta abi görürsün.
<laughs> İnanmıyorum.
Bak videoda izle. Videoda izle.
İnanmayacağım yine de.
Ne yapıyorsun? <laughs> Çekirge yine ya. Gel lan buraya.
<laughs> Yapacağım şimdi ya. Ya bir gün.
Bir de inanmadım diyor. Bir de inansaydın yemin ediyorum. Hop. Ah! Şerifmiş. Öldürdüm. Hop biraz uzaktan atacağız. Bak şimdi bak. Bunun olayı şu. Bunun camp'le bir alakası yok. Şimdi bunun yana ayrılırsan tabii ki de seni öldürürler. Ama böyle birazcık ayrılman lazım. Anladın mı? Böyle full orada AFK kalmayacaksın yani. Atla. Tamam ben gidiyorum mesela. Direkt o kapıdan çıkan öldürebilir.
Oh.
Neyse Aysel almadığına göre sorun yok.
<laughs> Ya ben alsam senin için daha kolay olmaz mıydı?
Önüme geldi. Yo.
Belki şansa bala vurursun da Allah'ım ya Rabbim ya. Oha kimseyi öldüremedim lan. Dur sarı saçlı gel.
Aha.
Heh, tamamdır. Hemen şunu da bir bıçak atamıyorum ki, ne yapacağım ben acaba?
Oh,
Heh, tamam atıyorum.
hop çekirge.
Bilerek zıplıyorum, o da zıplıyor çünkü. O zıplarsa ben de zıplarım, hiç kusura bakmayın ama.
<laughs> Ona dedim çekirge.
Heh.
<laughs> Bayağı zıplıyor çünkü.
Ablacım o. Ablacım işte sen. <laughs> Vuracak bu arada beni, biliyorsun değil mi?
<laughs> Yanına gitsene.
Hayır ya, uzaktan kesmek daha eğlenceli ama. Bu değişik ablamız çok değişik fanteziler uyguluyor, anlamadım.
Ya bu ne ya?
Zıplamalı mıplamalı.
Aralarda paraları toplasana ya.
Ya Aysel. Başka derdim mi yok ya?
Benim içim kalıyor. <laughs> Allah. İzliyorum o paraları. Abo.
Of ya, bıçak atamadım ya daha demin.
Nerede bekliyor? Aa, içlere içlere kaçmış.
Gördüm. Vurdu anam. Vallahi vurdu. Çok güzel. Ben de şerif olayım göstereyim sana. Gerçi vurduydum geçen. Bir de kutu açacağım şimdi.
<laughs>
Allah'a. <laughs> Bir şey arıyorum ilk saattir. Yani sen nasıl set yapabileceğim bir şey. Neyse al bunu al ya. Hollow Gun'la falan kullanırsın. Hollow Sight olsa da Hollow Sight verecektim ama. Yok şu anda.
Okey.
Al bakalım. Al hayrını gör, ben gidiyorum.
Sağ ol canım.
Ya. Ya.
<laughs> Takayım hemen.
Akrabaları izliyor mu falan? Hop. <laughs> Çok iyi bir yerde doğdum yine. <laughs> Yine aynı şeyi söylüyorum değil mi? Acayip iyi yerlere doğuyorum ya. Bu arada ben bak ölürsem var ya.
<laughs> Yemezler.
Bak yemin ederim. Bak kriz geçiririm.
Git. Git. Nasılım? Bir bak.
Bakamam şu an oyundayım.
<laughs> Oğlum.
Süper süper.
<laughs> Biliyorum.
Aysel sensin değil mi?
Hayır be.
Ay.
<laughs> Allah. Hiçbir şey yapmıyorum. Her şeyde benden şüpheleniyorsun.
Buldum. Hangi kız? Hangisi lan? Gördüm. Nicesi var.
Sen şerif misin? Evet.
Evet de. Gast olmuş lan bu. Gast'ı mı var lan bunun? Ya saçmalamayın abi vallahi bak. Beni uğraştırıyorsun saçma sapan işlerle. Aa, aa burada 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 burada. <gasps> Nasıl vuramadım? Ölürsem kendimi affetmiyorum derken vurdum.
<laughs>
Oley. Hadi kutumuzu açalım. Aysel bir tane kutu söyle onu açayım.
Ay.
<laughs> Ben de sana bakıyorum bu video.
<laughs> Kutular nerede ki ben yerlerini bilmiyorum.
Shop'a gir. Girdin mi?
Girdim.
Weapons'a gir. Buradaki kutulardan birini söyle bana.
Hmm.
Ya şu silah kutularını söyleme de.
Aa. <laughs>
Silah gerek yok çünkü.
Tamam. Hmm.
En alt 3 sıradakini söyleme. Heh.
Gökkuşaklı aç.
Tamam, Rainbow Box'ı açıyoruz. Allah'ım gitti para. Çok da umurumda değil bu arada ya. Neyse. Bırt.
Hii.
<laughs> En kötüsü geldi ya.
Ne çıktı?
En kötüsü geldi. Green geldi ya. Green diye göstereceğim. Gel yanıma. Neredesin? Gel gel bak.
Dışarıda hop
<clears throat> Ne geldi bak. Ah, pff. Tamam, bye bye.
bakamadım.
Bu son tur. Yeter çünkü. Daha fazla bir şey vermek istemiyorum. Aslında 18 dakikadır oynuyoruz biz ama ben bunları 40'a 7'e falan 14'e falan düşürürüm herhalde.
<laughs> Oh,
Bu videoyu yükledikten yükle, evet. Aha, sen misin? Evet.
hayır be.
Aa.
Ne alaka? Allah Allah.
Tamam ya, Allah Allah.
Nefes alsam burada şey yapıyorsun.
Hop. Ne bileyim, orada sen varsın gibi geldi. Ha, bu videoyu yüklemeden önce <gasps> Pink hair'liymiş. Ölecektim. Bu videoyu yüklemeden önce artık söyleyeyim. Brookhaven'da çok güzel bir RP videosu atmış bulunmaktayız. Aysel de var. Hatta birkaç kişi daha falan var.
Evet.
Onu da izlemeyi sakın sakın unutmayın. Yeni kanalın linkini yine aşağıya ben koyarım. <gasps>
<laughs> Ne oldu?
Hiçbir şey.
O beni attı.
Oyun mu attı?
İnternet
Çok iyi olmuş. Tam ben de o sıra ölmüştüm. <laughs>
sayılırdı.
Tamam gençler. <laughs> Bugünkü videomuzun sonuna geldik.
Gelmedik gelmedik.
Geldik geldik.
Gelmedik gelmedik.
Aysel'e geldiği için çok teşekkür ediyoruz.
Hayır hayır, daha gelmedim ben.
Evet arkadaşlar. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız eğer yorumlarda belirtmeyi kesinlikle unutmayın ve bu videoyu da eğer beğendiyseniz <laughs> beğenmeyi kesinlikle unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Hayır hayır.
Hoşçakalın.